Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün hem pasif gelir sağlayabileceğiniz hem de güzel bir şekilde cüzdan uygulaması olarak kullanabileceğiniz bir proje göstereceğim sizlere. Projenin ismi L T Wallet. Siteleri var, uygulamaları var. App Store üzerinden, Google Play üzerinden ve A P K olarak indirebiliyorsunuz. Bakın şu şekilde tıklayıp direkt indirebiliyorsunuz. App Store'a daha henüz gelmemiş. Görmüş olduğunuz üzere çalışmada diyor. Google Play'e de aynı şekilde yakında gelecek diyor ama A P K üzerinden uygulamasını indirebiliyorsunuz. Burada isterseniz bir öncelikle white paper'larını, yani beyaz kağıtlarını inceleyelim projenin. Görmüş olduğunuz üzere burada projenin beyaz kağıdı mevcut. kırk bir sayfalık bir beyaz kağıt burada mevcut. Kendiyle alakalı her şeyi burada detaylı bir şekilde bizlere anlatmışlar dostlar. kırk bir sayfa boyunca burada kendileriyle alakalı, cüzdanlarla alakalı. Zaten burada konu başlıklarını da vermiş. Onlara göre detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz sizler de eğer merak ediyorsanız projeyi, hani düşünüyorsanız bu projeyi kullanmayı, buradan detaylıca bilgi sahibi olabilirsiniz projeyle alakalı. Nasıl, ne değildir, işte tokenlerin olayları vesaire. Bakın burada yine bizlere bahsediyor. Referans gelirlerinden vesaire de bahsediyor. Burada bakın onlu level'ı olduğundan bahsediyor dostlar. Ve dediğim gibi sistemde, sistem içinde bakiye tuttuğunuz sürece burada pasif gelir elde ediyorsunuz. Tabii ki çok yüksek meblağlar tabii ki beklemeyin. Bu bulut madencilik platformu değil. Sonuç olarak bir cüzdan uygulaması. Ama cüzdan uygulaması olması yanında bir de bu şekilde bir kazanç sağlatması bizlere gayet güzel bir olay. Burada da görmüş olduğunuz roadmap'leri var. Yani haritaları mevcut. Burada işte neler yaptıklarından bahsediyorlar. Burada kendi takımlarından bahsetmişler vesaire vesaire görmüş olduğunuz üzere. İşte burada yine stratejilerinden bahsettikleri sayfalar mevcut. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere risklerinden vesaire bahsediyorlar. Bu şekilde bir white paper. Konu başlıkları altında inceleyebilirsiniz. Bulabilirsiniz, istediğiniz yerleri okuyabilirsiniz. Burada L D'nin white paper'ı var. Ayrı ayrı bölüm. Bakın görmüş olduğunuz üzere Land of Dreams. Burada yap-, yapacak oldukları oyunla alakalı bizlere bilgiler veriyorlar. Yine burada bir sürü tablo detaylı şekilde yazdıkları metinler mevcut. Kendinize burayı detaylı bir şekilde okuyarak bilgi sahibi olabilirsiniz yapacakları oyunla alakalı. Burada işte takımlardan vesaire bahsediyor. İşte nasıl oluşacağından vesaire bahsediyor. iki bin yirmi beş yılında token çıkacağından bahsediyor. Burada işte multi country'de, yani çoklu ülkelerde olacağından bahsediyor. Online test sürüşünün olacağından bahsediyor oyunun. Mayıs iki bin yirmi üçte olacağından bahsediyor vesaire vesaire. Burada white paper'ını yine detaylı bir şekilde hazırlamışlar çıkaracakları projenin. Onun dışında dediğim gibi buradan indirebilirsiniz. L D Chain Tour ekonomik modele geldiğiniz zaman da yine burada sistemle alakalı bilgileri görebiliyorsunuz. Bunun ekonomik modelini, takibini buradan sağlayabiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde işte neler yapılacağından vesaire bahsediyor. Burada da kendi partnerlerinden bahsediyor. Burada neredeyse tanıdığımız ünlü herkes var olarak gözüküyor.
Onun dışında burada yine indirme kısımları mevcut. Twitter hesapları var. Twitter hesaplarını da buradan takibini gerçekleştirebilirsiniz. L T Wallet adı altında Twitter hesapları var. Telegram grupları mevcut. Ayrıca YouTube kanalları da var dostlar. Bakın şöyle gösterecek olursak YouTube kanallarında mevcut ve aktif olarak da video attıklarını görebiliyoruz. altı ay öncesine kadar videoları var. yedi ay önce videosu var. Burada da görmüş olduğunuz üzere Twitter hesapları mevcut. Burada gelir yüzde altı ile yüzde otuz arasında olduğundan bahsediyor aylık. Burada işte görmüş olduğunuz altmış bin takipçileri var. Burada yine L T Wallet ile alakalı bir sürü gündemde kendi videoları mevcut. Kendiniz bunları inceleyebilirsiniz dostlar. Ayrıca arada bir çekiliş de yapıyorlar. Burada güzel çekilişler de oluyor. İşte retweet olayı falan yaparak burada çekilişlere katılıp güzel kazançlar sizler de elde edebilirsiniz. Çekilişlere kesinlikle unutmayın derim katılmayı, çünkü size de çıkabilir, neden olmasın. YouTube kanallarında zaten az önce göstermiştim. Twitter hesaplarında gördüğünüz Telegram grubuna buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi oraya girmeyeceğim, karışıklık çıkmasın diye. Onun dışında ekonomik modeli zaten göstermiştim dostlar. Onun dışında zaten burada L D Game Download kısmından da dediğim gibi uygulamanın Android oyununu indirebilirsiniz. Buradan Android A P K üzerinden Google Play tabii ki yine gelmemiş. App Store'da aynı şekilde. Ben şimdi BlueStacks üzerinden indireceğim. Öncelikle L T Wallet'ı indirelim. Burada Android A P K üzerinden indireceğim dostlar. Şu anda indirmeyi yaptım. Şöyle hemen Android A P K'yı tıkladım ve buradan indirmemizi başlattık dostlar. Bakın burada, evet burada yine de indir butonuna bastıktan sonra şu anda dosya indiriliyor görmüş olduğunuz üzere. Ve burada da yine indirildiğine dair görebiliyoruz. yirmi dört megabaytlık bir uygulama. Bunu şu şekilde açıyoruz. Yükle diyoruz. Yükle butonuna bastıktan sonra zaten hızlı bir şekilde uygulama telefonunuza indirilecektir. Aç dediğimiz zaman burada kabul ediyorum ve devam et seçeneğini tıkladıktan sonra uygulamaya giriş yapmış olduk görmüş olduğunuz üzere. Buradan language yani dilinizi değiştirebilirsiniz, seçebilirsiniz. Türkçe yapacağım. Burada kimlik oluşturma var. Buraya basıyoruz. Şimdi özel anahtar oluştura tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bize bir özel anahtar oluşturdu. Özel anahtarı kopyaladım. Sonrakine geldim. Burada bir cüzdan şifresi girmemizi istiyor. Hemen oraya da girelim. Evet, cüzdan şifremi oluşturdum. Şimdi geldim buradan kodumu yazıyorum. Emin misiniz diyor. Yazdıktan sonra buraya yine özel anahtarımı yapıştıracağım. Buraya da gelip şifremi yazacağım. Sonrasında doğrulamak dediğim zaman artık kendi görmüş olduğunuz üzere borsama giriş yapmış oldum. Cüzdanıma giriş yapmış oldum. Burada şu anda L T token miktarını, Tron'u, U S D T, U S D C'yi görebiliyorum. Aktar kısmına basarsanız da buradan görmüş olduğunuz üzere yatırım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. İşte U S D T, U S D C, T R X ve L T token üzerinden yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Tron üzerinde minimum on Tron değerinde yatırım yapabiliyorsunuz farklı hesaplara, adreslere. Burada yine görmüş olduğunuz üzere değiş tokuş işlemlerini yapabiliyorsunuz. L T tokeni Tron'a, işte buradan görmüş olduğunuz üzere U S D T'ye veya Tron'a çevirebiliyorsunuz. Pazar kısmında da tüm ünlü coinlerin hepsinin güncel hacimlerini, güncel coin miktarlarını, işte yirmi dört saat içinde ne kadar artmış, ne kadar düşmüş onları görebiliyorsunuz. Üstüne tıklarsanız da burada Detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Aynı normal borsa uygulamalarında olduğu gibi. Görmüş olduğunuz üzere burada işte iniş düşüşlerini vesaire takibini yapabiliyorsunuz. Analizinizi buradan yürütebilirsiniz dostlar. Buna yine imkan veriyor. Onun dışında burada yine gelirlerimizi buradan toplayabiliyoruz. Ödül kısmından da yine ödüllerimizi toplayabiliyoruz. Tron'da da aynı şekilde toplayabiliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman da yapay zeka ticareti var. T R X yapay zeka ticaretinde görmüş olduğunuz üzere. Şimdi burası en önemli kısım. Eğer uygulama içerisinde pasif gelir elde etmek istiyorsanız beş yüz Tron'la burada on milyon Tron'a kadar yatırım yapabiliyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra şuradan tıklıyorsunuz ve yatırım yapacağınız kadar miktar yazıyorsunuz. Mesela şu anda benim atıyorum beş yüz Tron'um var diyelim. beş yüzü buraya yatırmak istiyorum. Yatırıma başlat dediğiniz zaman beş yüz Tron'la burada yapay zeka ticaretini başlatmış oluyoruz. Aynı şekilde buradaki yapmış olduğu robotunun ticaretleriyle sizler de burada gelirinizi elde edebiliyorsunuz. Yani baktığınız zaman aslında arbitraj işlemleriyle, yani bu çünkü baktığımız zaman bizim dilimizde arbitraj deniyor buna ki zaten biliyorsunuz YouTube kanalımda da arbitraj yapan sitelerle alakalı videolar da mevcut. Bu sitede bizlere arbitraj adı altında gelirler elde ettiriyor. Günlük sıfır nokta yirmi beş kadarını size geri ödüyor ve aylıkta yüzde yedi buçukluk bir kazancı olduğundan bahsediyor. Bu yaptığımız işlem sonrasında bize gelen miktardan bahsediyor. Burada yedek özel anahtar kısmına basarsanız da şifrenizi girdikten sonra buradaki yedek özel anahtarınızı elde edebilirsiniz. Ekibim kısmına basarsanız da burada kendi takım verilerinizi, kendi takım gelirlerinizi vesaire hepsini buradan görebiliyorsunuz. Takibini yapabiliyorsunuz dostlar. Hakkımızdaki kullanıcı sözleşmeleri kısmına gelirseniz de burada tüm kullanıcı sözleşmelerini görebiliyorsunuz. Hepsinin takibini yapabiliyorsunuz dostlar. Görmüş olduğunuz üzere burada her şeyle alakalı yine bilgiler verilmiş. Dil değiştirme kısmından dil değiştirmek isterseniz buradan değişimini yapabilirsiniz. Uygulama indirmek isterseniz buradan indirebilirsiniz. Çevrim içi hizmet, yani buradan sisteme ulaşım sağlamak isterseniz dilerseniz Twitter'dan, dilerseniz Telegram hesaplarından sisteme ulaşım sağlayabilirsiniz ve istediğiniz gibi istediğiniz soruyu, istediğiniz yardımı alabilirsiniz dostlar. Sistem bu şekilde görmüş olduğunuz üzere burada collect kısmına basarsanız da kendi cüzdan adresinizi buradan kopyalayabiliyorsunuz. Bunu kopyalayıp istediğiniz gibi buraya yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Buraya bu adrese yatırım yaptıktan sonra zaten otomatik olarak hesabınıza yatırım geçiyor. Davet kısmına geldiğiniz zaman da burada kendi davet kodunuz var. Bağlama kısmına basarsanız da buradan görmüş olduğunuz davet kodunu girin veya tarayın diyor. Kopya etmek kısmına basarsak da buradan kendi davet kodumuzu kopyalama imkanımız var. Etkin kısmına basarsak da burada yine L T'nin kurallarından bahsediyor. Detaylı bir şekilde burada tüm kurallardan bahsetmiş, kendinizi görebilirsiniz. Öğretici kısmına girerseniz de sistemle alakalı öğretici kısmı mevcut. Burada istediğiniz şeyle alakalı yardım alabiliyorsunuz. İşte yapay zeka nasıl başlatılıyor, işte yatırım nasıl yapılıyor.
Referans gelirleri nasıl vesaire vesaire. Sistem içerisinde referans geliri şöyle: birinci seviyeden yüzde on, ikinci seviyeden yüzde dokuz, üçüncü seviyeden yüzde on sekiz oluyor. Seviye ona kadar bu şekilde ilerliyor. Seviye ona kadar yüzde bir, yüzde bir şeklinde düşüyor. Yani çok yüksek derecelerde burada takım gelirleri elde edebilirsiniz. Bunu kesinlikle unutmayın dostlar. Ve takım gelirlerinizde ekibim kısmından kontrolünü yapabilirsiniz. Ne kadar fazla referansınız olursa o kadar fazla para kazanırsınız buradan. Ki dediğim gibi sistem içerisinde referans gelirleri muazzam olduğu için çok sayıda referansınız olursa gerçekten aklınızın alamayacağı kadar yüksek meblağlarda paralar kazanabilirsiniz. O yüzden hani takımınız bu uygulamayı kullanırsa sizler de buradan çok güzel pasif gelirler elde edebilirsiniz dostlar. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olayım. Sipariş kısmına girerseniz de burada yapay zeka ticaretinden kazanmış olduğumuz meblağları görebiliyoruz. Sistem bu şekilde. Eğer sizler de bu sisteme yatırım yapmak isterseniz, incelemek isterseniz, kayıt olmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten kayıt olabilirsiniz. Burada al işlem doğrulaması kısmından da yine al akıllı ticaret geliriyle sıfır nokta iki ile yüzde bir arasında günlük gelir elde edebiliyorsunuz. Bunda yirmi ile yüz dolar arasında olduğunu söylüyor. Günlük gelirin katılım miktarının on bin dolar olduğundan bahsediyor. Burada stop al kısmına basarsanız da burada yine bu şekilde stoplayabiliyorsunuz. Yani buradaki işlemdeki bakiyenizi stoplayabiliyorsunuz. Buradan alıyorsunuz, buradan işlemden bırakıyorsunuz. Yani durdurabiliyorsunuz işlemi. Buradan direkt mevcut bakiyenizi aktarıyor ve sonrasında çekiminizi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Burada işlem başlatma kısmına geldiğiniz zaman yine yapay zeka ticaretinin işlemini buradan başlatabiliyorsunuz. U S D T üzerindeki görmüş olduğunuz üzere gelirler daha fazla. sıfır nokta üç günlük veriyor. yüzde dokuz aylık veriyor. İçine kısmına geldiğiniz zaman da yine burada kendi cüzdan adresinizi görebiliyorsunuz. Sonuç kısmından da yatırımınızı yürütebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde. Dediğim gibi açıklama kısmında ve yorumlarda kayıt linki mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Sistem hakkında şimdilik söyleyeceklerim sizlere bu kadar. Yakın zamanda sistemle alakalı yeni bir video daha yapacağım. Detaylı bir video daha yapacağım. Bilginiz olsun. Buraya bastığınız zaman da yine kimlik cüzdanlarınızı görebiliyorsunuz. B S C ağı üzerindeki ağına geçebiliyorsunuz. Ethereum üzerindeki ve yine Tron üzerindeki ağına geçiş yapabiliyorsunuz sistemin. Dediğim gibi burada kimlik cüzdanlarına göre geçiş yapabiliyorsunuz. Yani B U S D bile buradan toplama işleminiz mevcut. Yani neredeyse tüm popüler coinler üzerinden işlem yürütebiliyorsunuz. Dediğim gibi çok güzel bir cüzdan uygulaması olmuş. Ben gerçekten beğendim ve pasif gelir bize sağlatması gerçekten ayrı güzel bir hoş hava katmış. Açıkçası ben bu videodan sonra zaten ufak bir meblağda buraya yatırım yapıp bu pasif geliri aktif edeceğim. Zaten onunla da alakalı grubumda bir metin yayınlayacağım. Bilginiz olsun. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu kapatmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yapacaksanız bunların bilincinde olun ve bunlara göre yatırımınızı yapın. Diyeceklerim bu kadar. Söylediklerimi kesinlikle unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. İyi hafta sonları dilerim. Bay bay.